Merhaba sevgili çocuklar, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beşinci sınıf yüzdeler konusundan harika bir soru çözeceğiz. Değerli çocuklar, hemen sorumuza bakalım. Bir okulda kayıt dönemi sonrası toplam okul mevcudu iki yüz kırk öğrenci olmuştur. Bu okulda kayıt dönemi sonrası öğrencilerin sınıflara göre dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre okulda kayıt dönemi sonrası yedinci sınıf öğrenci sayısı sekizinci sınıf öğrenci sayısından kaç fazladır? Değerli çocuklar, burada yedinci sınıf yüzde otuz, beşinci sınıf yüzde yirmi, altıncı sınıf yüzde kırk. Sevgili çocuklar, sekizinci sınıf vermemiş bize. Ben sekizinci sınıfı yüzde olarak bulmak istersem bütünün tamamı nedir? yüzde yüzdür değil mi? O zaman yüzde yüzden ben verilenleri çıkartacak olursam otuz, kırk daha yetmiş, yirmi daha doksandır. yüzden doksanı çıkartırım ondur. O zaman sekizinci sınıflara düşen de yüzde ondur. Şimdi ne yapmam lazım? yedinci sınıf öğrenci sayısı ve sekizinci sınıf öğrenci sayısını bulup birbirinden çıkartıp fazlalığı bulacağım. Şimdi yedinci sınıf yüzde otuz ise toplam öğrenci iki yüz kırktı. O zaman iki yüz kırkın yüzde otuzu yedinci sınıf öğrencisidir. Hemen iki yüz kırk çarpı otuz bölü yüz yapıyorum. Sevgili çocuklar, burada yine sadeleştirme işlemi yapıyorum. Aşağıdaki iki sıfır, yukarıdaki iki sıfır gitti. yirmi dört çarpı üçten yetmiş iki. Yani yedinci sınıf öğrencisi yetmiş iki tanedir. Hemen sekizinci sınıf öğrencisini hesaplıyorum. sekizinci sınıf öğrencisini hemen şuraya hesaplayacak olursam iki yüz kırk çarpı on bölü yüzden pay ve paydadaki sıfırları götürecek olursam sadeleşiyor. Burada ne kaldı? yirmi dört. Bakın sevgili çocuklar, hocam nasıl yaptın dersen tekrar tekrar söylüyorum. iki yüz kırk ve onu çarptığımda bu çarpımın sonucu pay kısmında yer alacaktır. Pay ve paydayı ben sadeleştirebiliyordum. İstersen çarp iki yüz kırk çarpı on iki bin dört yüzdür. iki bin dört yüzü yüze bölersen yirmi dört çıkar. O zaman sekizinci sınıf öğrencisi de kaç taneymiş? yirmi dört taneymiş. yedinci sınıf sekizden kaç fazladır? yedinci sınıf yetmiş ikidir. sekizinci sınıf yirmi dörttür. Bunun farkını alırsam kırk sekizdir. Cevabımız A seçeneğidir. Çok güzel bir soruydu. Umarım anlaşılmıştır. Herkesin ama herkesin bu soruyu yapabilmesini istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar dilerim.